Hepinize merhabalar arkadaşlar. Sizlerle birlikte taba sukuşi deneyeceğiz. Açıyorum. Böyle hemen çıktı, zaten açıkmış paketi. Arkadaşlar şöyle bir şey. Böyle çok yapışkan. Abimle birlikte çekeceğiz. O da video atacak. Böyle çok yapışkan bir şey. Şöyle yanıyor ışığı. Arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi şurasında bir çift var. Şöyle arkadaşlar bekleyin. Ay çok ses çıktı. Durun. Yanmıyor. Evet, tam ortası. Arkadaşlar bir de şöyle bir pul çıktı içinden. Şunları da şöyle. Ama hemen dökülüyorlar, tek sıkıntı o. Şöyle çipe. Arkadaşlar çok ses çıkıyor, özür dilerim. Şöyle yanıyormuş bu. Öyle diyorlar. Hatta bakın. Çip değil de şöyle ışık makine ısıtması var. Makinizması. Arkadaşlar ben bunu yakıp geliyorum. Arkadaşlar yakmayı becerdim. Bakın şöyle bir görüntü var. Bakın şöyle takılınca yakıyor. Yanıyor. Şurada yanma makinesi var. Şimdi şöyle sıkabiliyorsunuz. Ama pul çok dökülüyor arkadaşlar. İçinde de mükemmel pullar var. Deniz yıldızı bile var. Ay deniz. Midye midye. Arkadaşlar karıştırdım, özür dilerim. Şimdi şöyle oynayalım biraz da ve abime geçelim. Şöyle. Ve abime geçiyoruz.
Ben de arkadaşlar ben bekleyemedim. Açtım. Böyle arkadaşlar çok güzel. Dur. Çok tatlı değil mi? Bunlar da üstünde durmuyor. <laughs> İşte böyle. Bay bay.